Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Dedik ki sabah sabah uyandık, kahvaltımızı yaptık. Oğluşum da çok sıkılmıştı. Dedim onu balkonda azıcık havuzuna koyayım. Havuza koyduk onu. Şimdi serinliyor. Birazdan onu içeri alacağım. Banyo yaptıracağım. Dedim ki banyo yaptırmadan önce şöyle bir serinlesin oğluş.
Ateş.
Aa, hani babaanne?
Ateş.
Hani baba, hani baba?
Babacığım.
Toplarıyla oynuyor, havuzuyla oynuyor. Kalan suyla da hemen balkonu yıkarım dedim. Tozu toprağa gitsin diye düşündüm. Ama çok mutlu oldu değil mi aşkım?
Evet, bir tane tel bak inmiyor. Heh.
İnadından ya.
İnatçı.
Dur azıcık suyla yapayım.
He.
Çok yerinde, çok çok. Değil mi?
Cıbılante.
Cıbıl cıbıl. Oh, serinledi valla. İyi geldi oğlum.
Sen ne yaptın aşkım mutfak işlerini bir bayağı bir oyalandın.
Aşkım birkaç yemek yaptım. Şimdi gidip gösteririm zaten. Daha yapmadığım şeyler var ama onları da yapacağım. Onları hatta beraber yaparız belki sizlerle. Pilav falan da yapacaktım. Salata zaten basit. <laughs> Börülce salatası yapacağım. Belki yanına bir de normal salata yetiştirebilirsem normal salata yaparım. Yemeğe de misafirlerimiz var. Onlar gelene kadar yetiştireyim diye düşünüyorum. Hem de bir yandan oğluşla ilgileniyorum yani. Böyle uyandı, baktım babası aslında yanında koşa koşa direkt mutfağa odaklanmış. Uyanıyor direkt koşuyor mutfağa. <laughs>
Hiç babası babası arkası hikaye. Ben hafta içi evde değilim ya. Alışmış anasına. Görmedim mi mutfağa koşuyor hemen.
Hayır bir de ben mesela ben de uyuyor olsam benim yanıma gelmiyor aşkım. Mutfağa gidiyor karıştırmaya ondan. <laughs>
He, ona operasyon var diye gidiyor.
Evet evet. Şurada da havuzun şeyi var. Hani şişirme yeri var ya. Orayı açıyor, içine sular lıkır lıkır yapıyor.
Patlatacak.
Hayır, bılık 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 yapıyor, köpük baloncuk yapıyor. Ondan açmaya çalışıyor onu. <laughs>
Evet, basıldın oğlum.
Şimdi banyo yaptıracağım işte bundan sonra. Temiz temiz koksun, misler gibi olsun. Değil mi oğluşum?
Tabii. Tabii. Kankileri gelecek. Kankileriyle oynanacak.
Evet, kankileriyle oyun oynayacak oğlum. Misler gibi olsun. Güzel koksun kankilerine.
Öyle. İyi oğlum iyi. İnşallah böyle şey yapmadan durursun bugün.
Ay inşallah.
Bağırmadan, çağırmadan.
Bana top gitti galiba, uçtu.
Yo, buralarda bir yerde aşkım. Arkanda olabilir.
Yok aşkım gitti aşağı. <laughs> Aynen, ne yapalım.
Hemen gitsin ben azıcık.
Mutfağıma geldim. Yemekleri de hazırladım. Aşkım bir yandan duş aldı. Oğluşu bir yandan uyuttuk derken tek başıma da kamerayı elime alamadım ne yazık ki. Ama bütün hazırladıklarımı göstereceğim şimdi sizlere. Fırına böyle patatesli tavuk yaptım. Nasıl gözüküyor aşkım?
Vallahi aşkım şu an ağzımın sularını şey yaptım da sildim.
İnşallah güzel olmuştur tadı.
Hani yerden ağzımın sularını sildim, o yüzden geç çektim aşkım şeyi.
Allah iyiliğini vermesin aşkım.
Şöyle ya da yakından çekeyim.
Çek çek. Güzel olmuş mu?
Şöyle kızarmışlıklarını arkadaşlar görebilirsiniz yani.
Güzel gözüküyor vallahi. İnşallah tadı da güzel olmuştur.
Oy oy oy. Mümkün değil şey olmaması.
Burada böyle nohutlu pilav yaptım. Biliyorsun iyiyimdir nohutlu pilavda.
Vay. Tabii nohut zaten protein kaynağı. Senin pilavın zaten efsane oluyor.
Evet. Evet. Kendimi çok geliştirdim pilav konusunda. Burada böyle tarhana çorbası yaptım. Oğluşum çok seviyor diye yaptım bunu. Ona yedireceğim.
Zaten şey açacağım sana bir tane. Damlanın yeri diye.
Bari boşa gitmesin bu yetenek.
Mantıklı. İki çeşit de salata hazırladım. Onları da göster aşkım.
Evet, hemen şöyle gösterelim.
Dur, bunu karıştırmamışım. Bunu da karıştırayım.
Aa, nasıl karıştırmazsın bu güzelim salatayı?
Şöyle güzel bir salata yaptım.
Çok iyi.
Misafirlerimiz de gelirler şimdi. Onlarla beraber hemen otururuz diye düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum.
Çünkü saatli geleceklerdi. Allah kısmet ederse. Burada da börülce salatam var. Yanına da kola çıkardım. Bu şekilde bugünkü menümüz. <laughs>
<laughs> Şimdi yeter zaten, daha ne olacak ya?
Evet, aynen öyle. O zaman bizlere afiyet olsun. Birazdan tekrar görüşmek üzere. Biliyorsunuz en son birlikte misafir hazırlığı yapmıştık. O gün misafirlerimiz geldi. Bizim için bayağı yorucu bir gün oldu. Çünkü çocuklarımız da vardı. Çocuklar birbirleriyle oyun oynadılar vesaire derken bayağı yorulmuştuk. Sonrasında video çekme fırsatım olmadı. Şimdi bir diğer güne geçtik. Aşkım da işe gitti. Ben oğluşla beraber yalnızım. Oğluşu uyuttum. O şu anda içeride uyuyor. Yine akşam yemeği hazırlığı yapıyorum. Çünkü tabii ki o günkü yemekleri yedik. Bitti haliyle. Şimdi akşam yemeği hazırlıyorum. Ama böyle aşamalı aşamalı göstermeyeceğim. Artık bittikten sonra gösteririm. Bize bamya yapıyorum. Oğluş'a da bir tane et pişireceğim bugün. Dedim ki akşam yemeği menüsünde öyle bir şey olsun. Onun haricinde de marketten birkaç şey söyledim. Onları da şimdi sizlere göstereceğim. Bu arada yarın da Allah kısmet ederse aşkım İstanbul'a gidiyor. Sağ salim gitsin gelsin inşallah. İşte 3 gün falan orada kalacak. 2-3 gün boyunca. Biz de annemlere gideceğiz. Orada kalacağız bu süre içinde. Dedim yalnız kalmayayım, hem de oğluş orada daha rahat ediyor. Öyle vakit geçiririz diye düşündüm. Onun dışında her şey yolunda. Şimdi marketten aldıklarımızı göstereyim size. Sonra videomuza devam edelim. Tabii ki yine bir Trendyol alışverişi yaptım. Şöyle bir tane Nesquik aldım. Bunu almamın sebebi alışverişimin tutarını böyle tam bir meblağa tamamlamak içindi. O yüzden aldım. Şöyle iki tane ekmek aldım. Devam ediyorum. Bu arada çok bir şey almadım çünkü yarın da gideceğimiz için evde dedim çok şey kalmasın. Şöyle bir tane yoğurt aldım. Sonra şöyle 4 tane nektarin aldım. Yani yarım kilo almıştım. Domates aldım yine yarım kilo. Sonra şöyle yarım kilo erik aldım. Oğluş da çok seviyor. O yüzden aldım. Devam ediyorum. Yarım kilo börülce aldım. Bunları ayıklar buzluğa atarım diye düşünüyorum. Buzlukta stok yapıyorum. Çünkü böyle bir misafir geldi mesela geçen gün bile buzluktan hemen çıkardım. Hemen salata olarak ortaya koymuştum. Akşam otururken bunu ayıklarım.
Ondan sonra bir tane şöyle çikolata aldım. Bunu da kahvenin yanında yeriz diye düşündüm. Alışverişimiz bu kadar. Yani şuradaki ürünlere toplamda da 100 liraydı. Yani normal fiyatı 100 liraydı ama indirim kuponu vardı 20 lira. Ben de toplamda 80 liraya almış oldum bu kadar ürünü. Zaten yoğurt deyip geçmeyin. Yoğurt şu anda 30-40 liradan aşağıya değil yoğurtlar. Gerçekten hayat şartları çok zor. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Böyle mini bir alışveriş yapmış oldum. Günlük alışveriş oldu bu şekilde. Anneciğim ne yapıyorsun? Bana bir müsaade et. Ben yerleri süpüreyim annem. Neden böyle yapıyorsun sen? Ha? İlla o süpürgeyle oynayacakmış ya. Bana süpürge tutturmuyor. Dedim şöyle bir etrafı sileyim, süpüreyim, evim temiz temiz kalsın. Yok, hiç müsaade etmiyor bana. Ne yapıyorsun bir tanem, ne yapıyorsun? <laughs> Yaramaz mı oldun sen başımıza? Ha? Yaramaz mı oldun sen? Bana bir söyle bakayım. Ha? <laughs> Küçük insan. <laughs> Hadi ben gidiyorum. Gelecek misin? Salona gidelim. Salona süpürge tutalım. Hadi kalk yürü. Aşkım işten geldikten sonra yemeklerimizi yedik. Dedik ki bir hava alalım. Aşkım oğluş ben dışarı çıktık üçümüz birlikte. Evet annem. Çok iyi oldu değil mi? Aynen bir tanem. İyi geldi. Oğlum bir uslu durdu, bir uslu durdu. Yakın mesafeye gittiğimiz için de çok bayağı yakına gittik. O yüzden pusetini almadık oğluşun. Hemen dedik eve döneceğiz zaten. Babası bizi götürüyor şimdi. Böyle ana oğul kucak kucağa gidelim dedik. Evet, ama tabii ki arkadayız. Babamız ön koltukta. Şimdi arabadan indik. Oğluş pek durmadı. O yüzden ben de çekmeye devam edemedim. Asıl dışarı çıkmamızdaki amaç Oğluş'a doğum günü yapacağız. Bunun için bir organizasyon firmasıyla anlaştık. Bir de aşkımın çok sevdiğimiz bir arkadaşının mekanı var. Zaten oraya gittiğimizde orayı da göstereceğim. Yani doğum günü günü. İnşallah Allah kısmet eder de o günü işte sağ salim varmış olursak o günlere. <laughs> Oğluş'un doğum gününü yapacağız. Oraya gittik işte nasıl yapacağımızı falan konuştuk. Çünkü ben biliyorsunuz yarın anneme gideceğim. Aşkım da İstanbul'a gidecek. Bakarsınız haftaya dönerim, dönmem, duruma göre bakarız. Çünkü aşkımın bir daha bir seyahat etme durumu var. Onun durumuna göre konuşacağız detayları. Dedim aşkım <laughs> da hazır buradayken birlikte dedim gidelim aşkım bir konuşalım dedim.
Dönmezsin, dönmezsin sen.
Nasıl yapacağız, ne edeceğiz. Konuştuk, anlaştık. İşte inşallah çok güzel olacak oğlumuzun doğum günü. Şimdi eve gireceğiz birlikte. Değil mi oğlum? Çünkü uyku saati geldi.
Aynen öyle. Zaten sabahtan beri hiç uyumadı.
Evet. Bir kere uyudu canım.
Yani hiç uyumadı yani.
Bir kere öğle uykusu yaptı.
Bakayım. Baksana.
Ama
Uyumuş olsa böyle durur mu senin böyle? Bak esniyor, bak bak bak.
ay canım benim.
Bak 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 bak.
Kıyamam sana annem. Gidelim uyutalım o zaman aşkım çocuğumuzu.
Aynen öyle aşkım.
Ateş Demir, ne yapıyorsun anneciğim sen? Evde bir sessizlik oldu. Daha doğrusu biz aşkımla birlikte emzik arıyoruz şu anda. Evde 2 tane emziğimiz var ama tam olarak nereye attığını bilmiyoruz oğluşun. Almış götürmüş. Biz ararken geldik yatak odasına. Normalde kapısını kapalı tutuyoruz buranın. Gelmiş burayı karıştırıyor. Çekmeceleri boşaltmış başımıza. Ne yapıyorsun annem? He? Ne yapıyorsun sen? Ateş Demir. Bak bakayım bana. Cukcuk nerede cukcuk? Oraya mı koydun? Nerede cukcuk anneciğim? Bir türlü bulamadık ya. İnşallah bulabiliriz. Aşkım bir yandan arıyor, ben bir yandan arıyorum. Kim bilir nereye attı. En son gündüz balkona çıktık. Acaba diyorum balkondan aşağı mı attı? Böyle bir muallaktayız. Pişt, Ateş Demir. Bütün hazırlıklarımı tamamladım. Ben kendi götüreceğim eşyalarımı yerleştirdim. Aşkımın da aynı zamanda eşyalarını yerleştirdim. İnşallah sağ salim git ve gel aşkım bir an önce. Heyecan var mı?
Vallahi aşkım olmaz mı? Tabii ben bayağıdır hani en son işte seninle beraber ablama gitmiştik İstanbul'a.
Evet.
Şimdi iş için gideceğim.
Sağlık olsun aşkım.
3 gün işte eğitim alacak. Tabii şey hoşuma çok gitti.
Hı hı.
Ben çok mutlu oldum. Kalacağım otel ablamlara çok yakın.
Evet, 5 kilometreymiş arası, böyle hani ayarlasan denk gelmez aşkım ya. Çok şanslısın.
Yani hani ya koca İstanbul'da şimdi tam bir yani hani çalışacağımız yer, hani eğitim alacağım işte fabrikalar, depolar nerede hani bilmiyordum ben konumları.
Hı hı.
İşte acaba nereye gideceğim, nasıl olacak falan filan. İşte uçak biletini aldılar. Tam eyvallah. Uçak biletinden sonra işte otel belirlendi. Aa dedim işte otele bakayım neredeymiş diye bir baktım ablamların evinden böyle 5 kilometre ileride. Hani koca İstanbul'da
Seferihisar Sığacık arası kadar. Çok yakın.
mümkün de yani İzmir'de hadi belki denk getirirsin de İstanbul'da aşkım hani böyle bir şey denk gelmesi mucize gibi oldu.
Evet. Çok şanslısın aşkım.
Ablamı da görmüş olacağım.
Evet ya, bizden çok çok selam söyle.
Ondan.
Zaten bugün de konuştuk kendisiyle.
Aleyküm, aleyküm selam.
Heyecanla dört gözle seni bekliyor. <laughs>
Ay, aynen öyle. Ben de vallahi çok özledim yani. Hem yeğenimi de özledim. Beren'i de görmüş olurum.
Evet. Hem değişiklik olur onlara da.
Tabii canım.
Yoldaş olmuş olursun.
Aynen öyle.
Ben de işte hazırlıklarımı yaptım. Oğluşu da uyuttuk. Dışarıdan geri gelmez çok huysuzlandı. Çok uykusu vardı. Bir de emzik krizimiz vardı biliyorsunuz. Sonunda bulduk emziği, çok şükür. Birini bulduk, biri yok ortada. O yüzden bir çift daha emzik alacağım. Ne olur ne olmaz. <laughs> Aşkım diyor bir tane diyor ip bağla diyor, üstünde kalsın çocuğun. Mesela şey almıştık, zincir almıştık böyle emzik zinciri. Onu takıyordum, uçlarını kırmış onun ya. Bildiğin ikiye kırmış. Tutmuyor artık.
Çok kuvvetli aşkım. Yani çok kuvvetli yani bacakları tutuyor, çekiyor, koparıyor yani çocuk.
Evet, çok kuvvetli gerçekten. Bebekler gerçekten çok kuvvetli oluyor diyorlar ya, gerçekten çok kuvvetliler. Aynen, şimdi de uyuyor. Onu da yatağına alacağım birazdan Allah kısmet ederse. Heyecanlıyım ben de çünkü annemlerle bu hafta sonu görüşmedik. Uzun bir süre sonra ilk defa gitmedik değil mi Seferihisar'a aşkım?
Tabii tabii. Bir hafta biz her hafta gidiyorduk yani.
Evet, ilk defa hafta sonu evde geçirdik. Aynen.
Özledik de onları. Onlar da bizi özlemiş. Allah kısmet ederse yarın da gideceğiz. Baba, kayınpederim burada bu arada. Onu da hep soruyorsunuz nerede, ne yapıyor falan. O daha çok yazlıkta kalıyor. Bugün de geldi. Sabah aşkımı havaalanına götürecek. Yarın bizi de annemlere götürecek işte. O şekilde bir planlama yaptık birlikte. <laughs>
Zaten gidişi de aşkım azıcık böyle çekersin. Belki bir sonraki videoda
Evet, aynen bir sonraki videoyu yarın başlatırım. Çünkü Perşembe günü de Allah kısmet ederse annemle beraber aşure yapacağız. <laughs> Annem diyor seni bekliyorum aşure yapmak için, belki de çekim yaparsın diyor. Ben kendi evimde de yapmak istiyordum ama çocukla beraber yapmak çok zor gerçekten. O yüzden bu sene de annemde kısmet olacak herhalde bize aşure yemek. Sen de gelince yersin aşkım.
olur ya. Ben çok aşırı sevmiyorum ama buldum mu da yerim yani.
<laughs> Bir kase yersin yani. Neden yemeyeceksin?
Tabii canım, bir kaseden bir şeycik olmaz, yeriz.
<laughs> Bu arada pazartesi günü de biliyorsunuz video atmamıştık. Editlerken programda bir sıkıntı yaşadık. O yüzden atamadık. Bizi merak edenleriniz olmuş. Yazmışsınız hep. Çok sağ olun, var olun. Buradan da sorularınızın cevabını yanıtlamış olayım genel olarak.
Yani tek teknik bir arıza oldu işte yani.
Evet, teknik bir arıza oldu diyelim. Ben de bir gün fazladan dinlenmiş oldum. İyi de oldu. Yani nasıl desem, iyi de oldu derken şöyle <laughs> vücudan dinlenmiş oldum hani o bir gün. Neyse, Allah kısmet ederse ileriki videolarda telafi ederiz. Ay çok konuştum. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.
You used to stop this world from spinning like Superman.